Evet arkadaşlar, yeni videomuzla hep karşınızdayız. Bu sefer size öbür videoda gösterdiğimiz şu hamurları gösterdim. Yıldız Tadım'ın incelikli yaptığı hamurları. Bu sefer kesimini göstereceğim. Yani nasıl kestiklerini. Hiç makineyle falan kesilmiyor. Gördüğünüz gibi gösterdiğimiz gibi şeyle kesiliyor. Bıçakla. Evet, şimdi Kezban Hanım, Kezban Hanım'a soralım. Kezban Hanım, bunların incelikleri nelerdir? Koronavirüsten korunmak için ne yapmalıyız?
Yumurtalı olması, organik olması, el emeği olması, katkı maddesinin olmaması. Bunların inceliği ve tazeliği sağlıklıdır.
Evet. Bak bilmiyorum Kezban Hanım. Sizden öğrenmiştim bunu da. Evet arkadaşlar, ben biraz konuşmayacağım. Şimdi buna bakın. Siz ke- nasıl kesildiklerine.
Gün boyu ferah hissetmek için antioksidan etkisiyle yeni Rexona Stay Fresh. Yıllardır evinize güzellik katan çubuk krem, alıştığınız yüzde yüz leke çıkarma gücünü magnezyum ve kalsiyumdan alıyor.
Evet arkadaşlar, bu seferki videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yıldız Tadım her zaman hizmetinizdedir. Hoşça kalın.